Öyle ayağımızın tozuyla geldik, iyi etmedik Osman.
Yıllardır yoktun payitahtta, gidecek yer bulamazdın. Hem senin güzel şeylerin kaybolmadığı bir yere getirdim.
İyi ettin Osman, iyi ettin.
Ben bunları kitabede bırakıp hemen geleyim.
Araba hazır mı evladım?
Hazır paşam.
Halil Halid. Namı diğer dayı. Yakalayın.
Halil Halit Bey mi?
Yakalayın dedim. Bu adam sizin bildiğiniz adam değildir artık. Kaçak bir Osmanlı subayıdır. Yakalayın!
Halil Halit Bey'in kim olduğunu çok iyi biliriz paşam. Dayıdır o. Hain değil efsanedir. Halil Halit Bey'e kelepçe vuracağımıza başımız vurulsun paşam.
Silahlarınızı kuşanın aslanlarım. Er silahsız olmaz.
Dayı, hünkârımız huzura bekler.
Hiçbir şey bilmiyorsun paşa. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bilseydin yapmazdın.
Halil Halit Bey bizim emrimizle teşkilattan ayrıldı paşa. Şimdi bizim emrimizle yine burada.
Hünkârım, kendisi 5 yıldır ortada yoktu. Ben de düşündüm ki...
Ben Halil Halit Efendi'nin bu 5 yılın her gecesinde gününde devleti için çalıştığına eminim paşa.
Bu 5 yıl içerisinde kah Çin'de, kah Küba'da, kah Çarlık Rusya'sındaydı. Vakit geldi bize Londra'dan istihbarat gönderdi. Vakit geldi Amerika'da hafiyelik eyledi. Şimdi bizim emrimizle yine bizimle beraber.
Şükürler olsun hünkârım.
Halil Halit Bey takdiri ilahiye, cilve-i Rabbaniye teslim olmuştur. Adı kitaplara, mezar taşlarına yazılan kahramanlardan değildir o. Adını gönüllere yazan kahramanlardandır kendisi.
Affedin hünkârım.
Bilmiyordum. Siz çıkabilirsiniz paşa. Devletiniz için uzaklarda yaptığınız vazifeniz bitti Halil Halit Bey. Şimdi payitahtasınız.